Herkese merhaba, bugün yine bir indie oyunu oynuyoruz. Bu seferki indie oyunumuz bir parkur oyunu. Ee... E, Mirror's Edge'den sonra ben böyle parkur oyunu çok aramıştım ama bir parkur oyunu bulamamıştım. Mirror's Edge iki de çıkacak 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 dendi, kaç sene oldu. Belki bu sene veya önümüzdeki sene çıkacak diye bekleniyor. İşte Dying Light yapıldı, bilmem ne yapıldı ama hiçbirinin parkuru iyi değildi. E, şimdi Steam'de böyle sadece parkur üzerine bir oyunla karşılaştım. E, adı Lemma oyunu. E, hemen başlıyoruz. Ee, Unity'de yapılmış oyun muhtemelen. Ee, yine oyunun hikayesi de var ama yine parkur ağırlıklı bir oyun. Henüz oyunun ee, daha sanırım alfa sürümü falan yine. Ama bence alfa sürümüne göre gayet güzel bir oyun. Ben biraz oyunu oynama fırsatım oldu. Ee, şimdi şöyle bir şey ki e, oyunda bir karakteriz, bir bayanız ve e, böyle farklı şekillerde parkur yapabiliyoruz. Buradan nasıl geçiyorduk ya? Ha şeyle, tamam. E, shift'le. Normalde oyunun kontrollerini joystick'e göre koymuşlar. Xbox kontrollerine göre koymuşlar ama e, ben Xbox kontrolörü bağladım. E, oyunu tanımadı, bilmiyorum. Anlayamadım yani. Kullanamadım joystick'i. Hop. Oyunda şey bile eklemişler. E, zaten çoğu yine parkur oyununda oluyor ama bunu biz kendimiz yapabiliyoruz. E, roll, yani parkurda gerçekten normalde parkur yaparken e, bir yerden atladığınızda veya bir hareket yaptığınızda düştüğünüzde e, canınız acımasın diye takla atıyorsunuz ve o gelen e, momentumu yayıyorsunuz. Ben de parkur yapmıştım bir ara. E, ama tabii sonra bıraktım. E, gidemedim bir daha, ne bileyim, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ters takla falan atıyordum. Çok eğlenceli bir şey parkur. E, güzel bir spor, biraz tehlikeli ama dikkat etmek lazım. Aranızda yapan varsa da yorum olarak yazabilir. E, şey yapıyorsunuz. Bu oyunda işte çoğu parkurda olan şeyler falan koymuşlar. İşte bir takla makla atmıyorsunuz. Eee... Şu an o dediğim e, normal takla özelliği kapalı, birazdan açılacak. Oyun bize göstermediği için henüz e, onu kullanamıyoruz. E, kontrolleri kolay e, ama çok da kolay değil, güzel. Hani şey kendisi yapmıyor. Siz space'le zıplayıp mesela shift'le tutuyorsunuz köşelerini falan. E, hani biraz mesela şimdi duvarda koşabiliyoruz. Ha tamam, bu duvarda yürüme değil, bu duvarda koşmaydı. E, yani duvardan duvara zıplaya zıplaya yapıyoruz bunu. Tamam. Telefon aldım mesela. Telefonuma bakabiliyorum bu şekilde. Aynı zamanda da böyle e, mesajlaşıyorum falan, böyle bir ele, elemanın biriyle mesajlaşıp duruyoruz mesela. Tanımıyorum kim olduğunu ama.
Koşma tuşumuz bu arada shift değil. Ee, ben ilk başta bayağı bir koşma tuşunu bayağı bir shift sandım. Ee, değilmiş. Shift'i bırakınca da koşuyor. Ee, shift iler, ileriki zamanlarda yavaşlama tuşumuz oluyor bizim. Ha mesela buradan sinyal kulesine geliyoruz ama sinyal kulesinden telefonla mesajlaşıyoruz. Bu böyle bayağı bayağı ilginç bir şey. Normalde tabii bu yazıları falan okursanız ee, şey tabii bir hikaye var muhtemelen ama ben daha çok işin parkur kısmıyla şu an en azından meraklı olduğum için e, hikayesine pek bakmadım. E, ileride oyunu tam oynarken e, hikaye kısmına da bakarım diye ümit ediyorum. E, şimdi birazdan bize duvarda yürüme özelliğimizi falan açacak. Onlar çok güzel. Ha, mesela şöyle e, tırmanış yapabiliyoruz. Yine shift'e basılı tutunca böyle e, yükseğe çıkıyor. O shift'i çok fazla kullanıyoruz böyle bir yerden bir yere atlarken efendim düşmeyelim yok şey olmayalım falan diye. Şimdi e, ilk bölümü geçtik. Diğer bölüme geldik. E, şimdi bize özellikler açacak. Şunların üstünde yürüyünce bu arada kapılarımız açılıyor. E, şimdi zıplayıp tutundum. Tekrar. Ha mesela şu çok hoşuma gidiyor benim. Hani bizle birlikte yapılıyormuş şeyi olayı. Hop çıktık buraya da. Uhu. Oh. Sonradan basmam gerekiyordu anladığım kadarıyla. Hop tutundum. Tam böyle yaklaştığımız zaman basmadık. Ha, şimdi e, duvardan yürümeye geldik. Böyle şey paralel koşunca duvardan yürüyebiliyoruz. E, shift'e basıyoruz duvardan yürümek için. Zıplayıp shift'e basınca yine duvardan yürüyor. Daha yüksekten yürüyor. Daha hızlı gitmiş oluyoruz bu sefer. E, şimdi mesela e, duvardan yürümeyle zıplayıp bir daha duvardan yürüyoruz. Hani bu öğrendiğimiz hareketleri de kombinliyoruz mesela. E, bu tarz benim e, parkour edition yapıyoruz. Yine yine mesajlaşıyoruz böyle falan. Tamam oraya oraya gelmenin bir şekilde yolunu bulurum. Falan filan böyle mesajlaşıyoruz, bir şeyler soruyoruz. Farklı seçeneklerimiz oluyor mesajlaşmada falan. Yani mesela normalde burada terren diye bir şeyi mi ne gösteriyordu. Ee, ben farklı bir mesaj opsiyonu seçtiğim için olmadı. Mesela ben buradan yukarı falan çıkmaya çalışmıştım ama bu kapı e, şu yerdeki şeylerin üstünden yürürseniz açılıyor kendiliğinden. Hiç öyle atraksiyona gerek yok yani. E, eminim ki ileride de daha farklı şeyler de öğretecek oyun bize. Allah Allah şeyi açmayı unuttum ha. Mesela ben burada şey shift'e basılı tutuyordum sürekli. E, ama bizim shift slow motion modumuz e, oluyor. Yani normalde ilk başta shift'e basıyordum ben koşmak için. E, ama shift'te bir tuş atanmamıştı. Yani slow motion modunu bize öğretmediği için slow motion yapamıyorduk. Ama artık shift bizim slow motion modumuz. Hani bir şey yapacakken falan işimize yarayabiliyor. Mesela şu an shift'e basıyorum. Ama böyle sürekli kalamıyoruz. Mesela wow, zıplıyorum. Ve şimdi işte bize roll'u verdi. Mesela atladım ve roll yaptım.
Yani e, düştüğüm zamanki momentumu yaydım. Aynı zamanda böyle şey kırmalık yerler falan oluyor. Böyle parkur yapıp kafa atıp kırabiliyoruz oraları da. Shift'le yavaş koşuyorum. Çok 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 güzel yapmışlar oyunu. Ee, benim, benim bu parkur şeyimin sevdamı karşılıyor. Şu beyaz şeyler patlıyor. Onlara pek yakın durmamak lazım. Bize yaklaşıp bize yakın patlıyor bir de. Ee, ne kadar kaçmaya çalışsanız da veya ben beceremiyorum kaçmayı onlardan. Veya yere yakın olmamam falan gerekiyor belki. Evet, şu yükseklerde pek olmuyorlar genelde ama. Ne oluyor be? Sokak sokakta bir, bir, bir susar mısınız? Sokaktaki ee, insan efendiler, beyefendiler. Oo, yine de kötü düştüm. Iıı, patlıyorum. Patladım ama tamam, kaçtım. Kaçtım. Şurada bir yerde orb vardı. Orbları toplayınca da bir şey oluyor sanırım ama şuraya nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum. Şu yüksekten atlayacak olabilirim ama oraya nasıl çıkacağım mesela? Yok. Şuradan mı çıkalım? Belki belki çıkılıyordur ya. Bir bakayım, merak ettim. Daha önce çünkü almamıştım onu. Şimdi merak ettim, sadece bakmak istiyorum. Evet evet çıkılıyor galiba. Evet. Çıkabiliyorum sanki. Ha. Evet evet. Düşündüğümüz yerlere de çıkabiliyoruz. Bu da bayağı güzel. Tamam. Zıpla bakalım. Wow! Aldım orbu. Aha, çok kötü düşüyorum şu an. Öldüm değil mi? Aynen öldüm. Ha, ama aldım mı orbu? Tam orbu aldığıma göre şuraya atlasam. Oo, yine yine hasar yedim. Yani hani ne kadar orulu yapsanız da bazen çok yüksek olduğunuzda hasar yiyebiliyorsunuz. Bilmiyorum ama üç dört metreye kadar hani atlanabiliyor, gerçek hayattan bahsediyorum şu an. E, rolla diyebiliyorum ben. Şimdi şuraya mı gitmem gerekiyordu? Şurada da gidebilecek bir sürü yer var ama e, mesela ben şuradaki orbu nasıl alacağımı keşfedememiştim. Ve şurada da bir kapı var sanki. Oraya da gidilebiliyor galiba. Dur tutun he. Ama şurayı nasıl açıyorum mesela? Şurada yürümem mi gerekiyor? Veya buradan bir şey mi aktive etmem gerekiyor? Mesela şurada da bir orb var. Bu orbu alalım. Şeyde çok fazla koşamıyoruz yine de. Wow! Takla attım, düşüyordum. Ee, duvarda çok fazla koşulmuyor yine de. Ee, şöyle yapabilir miyim ki? Vallahi yaptım. Tutun. Heh. Çok uzun mesafe koşamıyoruz duvarda. Heh. Bir süre sonra zıplamamız gerekiyor. Oradan hani aktarım yapıp belki koşabiliyoruz. Yani şimdi evet, bunu, bunu böyle takla atarak kırabiliyoruz. Evet doğru. Mesela şurada yürüyorum. Hop. Hop. Parkurlar parkurlar parkurlar, her yer parkur oldu. Ha, şimdi orayı açtım. Anladım. Tamam, şimdi orayı açtık. Tamam, güzel. Mi acaba açtık mı? Aa evet, oraya doğru gidiyor. Çok güzel. Woohoo.
Parkur oyunlarına bayılıyorum ya. Çok eğlenceli. Gerçekte böyle parkur yapıp bir yerinizi kırmak falan istemiyorsanız <laughs> en azından oyunda yapabilirsiniz ya. Şuradan hop. Her yerden de takla atmayın. Her yerden de roll yaparsanız düşebiliyorsunuz. İndikten sonra, iniş yaptıktan sonra. Çık bakalım. Ee, oradaki orbu nasıl alacağıma dair hala bir... Ha, onu sonra belki alıyor olabilirim. Takla attım. Evet, şimdi buraya geldik. Burada da bir iletişim kulesi yine. Ee, mesajlaşalım. İletişim kulesinde evet, yardıma ihtiyacım var. Çünkü bilmiyorum çünkü. Neden? Aa, buradan geçtim mesela. Orbu alamadık. Şimdi yeni bir bölüme geçtim. Çok güzel ya, çok yani. Bakalım artık daha yeni şeyler, daha farklı şeyler öğretecek mi bilmiyorum. Ha, şunlar patlıyor mu yoksa dokununca? Evet, oh, evet. Patlamıyor ama dokunamıyoruz. Yanıyoruz buraya dokununca. Anladım. Herhalde onlara dokunmadan geçmemiz gerekiyor ama nasıl geçeceğim bir fikrim yok. Normalde o notları okuyunca bir şey gösteriyordu notlar ama ben şu an hiç okumadığım için. He, tamam, böyle önemli noktaları varmış. Oralara dokununca herhalde gidiyor. Peki mesela burası ne? Bir şey mi oluyor? Bir şey mi açılıyor? Ne oluyor? Çok çok güzel böyle gezince şey falan oluyor ya. Ne oldu? He. Oralara dokundum. Bunu aktive etti. Şey geliyor. Asan, e, köprü geliyor. Evet, köprüden çıktım. Oh. Köprü değil, asansörmüş o. Ya yan köprü. Bu ne? Ha, ona tıkladım, geri geldim. E ne oldu şimdi ona tıklayıp geri gelince ben? Ha, yo. Tamam, e, şey geri zıplama yapmayacakmışım. Havadayken e, sol tıka basınca takla atıyor, şey e, tekme atıyor. Vay canına, çok güzel. Orada bir sürü orb vardı, yine almadım ama şu an hani böyle biraz daha e, dolanıyorum, hani etrafta ne var onlara falan görmeye çalışıyorum. Oyun oyun çok güzel yapmışlar oyunu. Woohoo! Mesela şu orbu, ha, burası şey iletişim kulemiz. Heh. Aa, bir dakika, kaya, kayabiliyorum sanırım bir de. Bir de öyle kayarak da gidebiliyorum. Vay, çok güzel, tamam. Ee, hop.
Hiç hiç okumuyorum mesajı. Var ya, tak takılıyorlar şu an. Hiç umursamıyorum. Tamam yav he. Yav he. Heh. Ha evet evet normal koşarken sol tıka basınca da böyle kayarak gidiyorum. Mesela bunda herhalde bir şeylerin altından geçmek için falan kullanabilirim diye düşünüyorum. Ne oldu şimdi? Ne, ne oldu? Bozuldu mu, bir şeyler mi oldu? Av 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 yanıyorum. Ha şurası çıkışımız. Hop. Ve bir yine başka bölüme geçiyoruz. Tamam tamam. E, eminim oyun uzundur bayağı. Ama e, şimdi bu partı burada bitirelim. E, çok güzel, çok eğlenceli bir oyun. Ben uzun zamandır bir parkur oyunu arıyordum. E, Steam'de yirmi T L gibi bir fiyatı var herhalde. Siz de bakabilirsiniz isterseniz. Beğendiyseniz ve daha fazla bu tarz oyun gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi oyunu görmek istiyorsanız yorum olarak atabilirsiniz. Beni Twitter, Facebook, Instagram ve e, Periscope'tan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aa, hala burada mısınız? Kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer iki videoma da şu alttaki kutucuklara tıklayarak göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.